Tamam.
Fadime yenge kolay gelsin.
Teşekkür ettim.
Bu akşam da Fadime yengemin elinden alabalık yiyeceğiz.
He, sonra?
Dışarıya yaktık ateşi.
Ee,
Mısır unuyla unladılar.
ee.
Şurada da daha tavaya konmamışlar var.
Ay nasıl güzel kızarmış bunlar. Ay vallahi çok güzel kızarmış.
Heh.
Böyle gider mi olmaz bu?
Evet, balıklar mis gibi. Konuş şurada sen de istersen.
Neyi konuşayım lan? İsmail ama bu tencere yetmeyecek sana biliyor musun? Bir daha alırız bunu.
Elif, Elif Mezun.
Ya yedi kilo balık az değil arkadaş.
Allah'tan büyük. Hamsi gibi bir şey olsa hiç yetmez, şey yapmaz.
Aleykümselam.
Yenge Nail dayım çok övdü seni. Benim hanım şöyle güzel pişirir, böyle güzel pişirir. Ondan sana kaldı bu iş.
Şey siz yapmazsa ben yeseydim ya şimdi.
Yok yok sen yap, senin yeni daha iyi yakışıyor. Uzak dur, çıkmıyor aç. Ee, konuşan yok eden yok Sıla.
Aynen amca.
Neyse iki dakika.